Birazcık da sıcak su. Tamam, hallettik bu işi. Hadi bakalım. Efe buna çok sevinecek. Geldim. Hadi gel bakalım. Çok istediğim bonibon deneyi. Ne oldu? Ne oldu anne? Ha, sıcak. Gel sen bonibonları koyacaksın. Ben onu dökeceğim. Dur bekle, ben sıcak suyu alayım. Sen bonibonlarını diz bakalım.
Aha buraya diziyor.
Güzel güzel diz. Ama bence kahverengileri kullanma, biliyor musun? Kahverengileri ben sevmiyorum. Tam gökkuşağı renkleri olsun. Ortaya da koy kalanları.
Al.
Dizdin mi? Hazır mısın?
Hadi de.
Sıcak suyu dök. Uf, çok sıcakmış Efe. Ay çok sıcak anne.
Hayır ben dökmüyorum. Sen dök.
Ben dökeceğim tamam ama nasıl döksem, çok sıcak ya.
Hadi çabuk.
Bekle bakalım.
Olmuyor.
Çok sıcak, ellerim yandı. Bunun için bir şey getireyim ben, bekle.
Ver ya. Ben onunla yapacağım.
Başladı mı anne? Dur annem.
Ya.
Sen dökemezsin anneciğim. Dur bekle, ben sıcak su dökeyim.
Aha aha aha. Ha, şimdi dök.
Tamam. Ay çok karıştırdım ama bekleyelim bakalım. Yavaş yavaş bak, mavi renk vermeye başladı. Kırmızı veriyor renk.
Aha sarı da veriyor.
Aa, buralar da veriyor.
Kahverengi veriyor. Bunlar çok iyi oluyor.
Kırmızılara bak.
Aa.
Süper. Oo, mavi süper oluyor. Yeşil renk vermedi. Anneciğim bakar mısın renklerin güzelliğine? Sanırım en güzel bonibon deneyini biz yaptık.
Evet, aha burada gri yapıyor pembe morlar.
Gri yapmıyor. Efsane oluyor ya.
Şu aralarda yeşiller var.
Bakayım. Ama çok az veriyor. Mavilerin olması çok güzel oldu.
Pembe daha çok veriyor.
Ha?
Pembe de... Aa ortaya bak.
Evet, ortası da şunu şöyle koyalım da. Bakalım.
Orta çok güzel oluyor.
Evet anneciğim ya, ben bayıldım. Bu kadar güzel olabileceğini düşünmemiştim, biliyor musun?
Dokunayım mı suya?
Hayır, dokunursan bozulur.
Bonibonlara dokunayım mı?
Ha? Bonibonlara dokunursan da bozulur. Ya bozulur.
İyi dokunmam.
<laughs> Bu kadar eğlenceli olacağını düşünmemiş miydin?
Ama beyazı keşke koymasaydık. Beyaz çünkü zaten tabak beyaz.
Renk vermedi değil mi? Ama bak beyazın olduğu yerde de renksiz gibi oldu. Bitmek üzere neredeyse. Çok güzel oldu bence. Rengarenk oldu. Bak renkleri karıştırıyorum. Sen de yap istersen. Oynat böyle. Oo, renkler birbirine giriyor. Bir daha yap bakalım.
Biraz daha.
O bu ikisi buna bak.
Evet, hızlı yap bakalım biraz. Renkler. Oo! Bir daha. Baksana çok güzel oldu. Sevdin mi?
Aa, yeşil, yeşil, yeşil.
Aa yeşil. Ama yeşil neden çıktı biliyor musun? Maviyle sarı karıştı, yeşil çıkardı işte.
Aa, çok güzel.
<laughs> Hadi sen bak bakalım, ben gidip işlerimi yapayım.